Twenty-one five is your total today.
Plaka yok. Polis görse bir şey yapmıyor mu ya? Şu an yapmaz. Neden? Belki
İçine kadar.
Ya bayağı kolaydı. Şimdi aslında bunu biraz da H G S bildiği. Ha şu var.
Angus gibi beklediğimiz sonra da bize abi senin şu
Bunu kullanama bunu kullan sana kasadan direkt parasını ödüyorsun. Parasını ödedikten
yirmi
Arada o arkadaşı şey yapıyorum yani. O, onun yeri de şeyde.
Evlis.
Oğlum kamera açılınca doğallığımızı bozmamız kötü bir şey aslında.
Yola çıktık.
Oğlum bir bismillah, bir kimsin nesin bir kendini tanıt ama. Selamünaleyküm gençler. Selamünaleyküm. Abisi.
Dün biz de evdeydik. Dur ben anlatıyorum. Giriş miriş dur anlatırım. Dün biz evdeydik. Oturuyor. Sonra dedik ki <laughs> niye San Francisco'ya gitmeyelim ki?
Oturuyor. Ne gerek varsa.
Videoya katkılarından dolayı ChatGPT'ye teşekkür ediyoruz. Umarım, umarım, umarım bize sponsor olabilecek kadar büyürüz.
Bu arada
<laughs> ChatGPT al lan beş lira.
bu arada bunları da çekersin.
Neyi öğrendik? San Francisco Bay Area'da kullanman için mutlaka şey alman lazımmış. Bu Fast Track bizim bu H G S Charger tarzı bir iş.
Fast track.
Ama kolaymış ya. Kolay halledebiliyorsun.
Ya aslında Türkiye'de daha... Türkiye'de nasıl, mesela sen Türkiye'de nasıl yapıyordun H G S, O G S?
Türkiye'de <laughs> nasıl yapıyordum? Babama kilitliyordu.
Ben yapmıyordum.
<laughs> Babam diyordu ne zaman geçti? Dolayı.
Arkadaşlar Fast Track H G S. Yani Türkiye'de sıraya geçip böyle P T T'de böyle
Aynen.
Bunu kullanama, bunu kullan.
beklediğimiz, sonra da bize abi senin şu cezan da var ödemek ister misin?
<laughs>
Elektrik faturan da gelmiş onu da ödemek ister misin dedikleri sıra var ya abi, işte o, o sıra aslında biz bunu H G S'yi falan marketten alıyormuşuz. Amerika'da bugün de onu öğrenmiş olduk. Market sırada kasiyere gidiyorsun, diyorsun ki aa bana bir tane Fast Track lazım. yirmi beş dolar para ödüyorsun, ondan sonra geziyorsun.
Ödedikten sonra merchandise yani şadan da almıyor.
Bu, bu harası sene kurban.
Hemen siliyorum, hemen siliyorum.
Gruplarımı silebilir miyiz?
Bu da rahatlarsın. Hop dayı ne yapıyor ya?
Dayılar çok güzel şerit değiştirme huyları var kanka.
Amerikalıların tek problemi arabadayken telefonu, telefonu elinden bırakamıyorlar. Çok riskli bir şey.
Ara telefonu bırakamıyorlar, yemeği bırakamıyorlar hep. Adam böyle
Ya abi adam adamlar arabada yaşıyor, anladın mı?
Geçen o ne ya?
Whitney'in Whitney'nin iki, iki alt kasa Ahmet gördün mü lan götüreceğim.
Bu arada ChatGPT falan dedim. ChatGPT'yi niye kullandık? Size de tavsiye edebilirim. Şimdi ben dün gideceğim, şimdi San Francisco'ya benim ilk gideceğim sefer dedim ki yarın San Francisco'ya gideceğim, nereleri görmeliyim? Bana on tane şey çıkardı. on tane ana başlık altında işte şuraya gidebilirsin, buraya gidebilirsin altında bir yer çıkardı.
En zor da neydi biliyor musun? Türkiye'de bırakıp aile, sevgili, insanlar, onlara bırakıp buraya geliyorsun ya.
Aynen abi, şimdi onlardan bahsedebilir miyiz?
Ha bence ne yapalım biliyor musun? Herkes kendi nasıl bir yolla gel, yani şey, ne, ne badireler atlatarak geldi, nasıl geldi demiyorum.
Stajyer olarak geldiğimiz için biz bizim yoldan başka bir yol bilmiyoruz.
Kanalda Work and Travel olarak Work and Travel, şimdi ben nasıl geldim anlatayım. Ben iki bin on yedi senesinde Antalya Akdeniz Üniversitesi Manavgat Kampüsü'nde gastronomi mutfağı. Bu dönemde şeyden anlatıyor, İsa'nın doğumundan başlıyoruz. Bu dönemde dedim ki Work and Travel yapmayı bir düşündüm.
Ne başlasın abi.
Work and Travel yapacağım sene bak bir bakın ne oldu? Çin'in Çin'in bir tanesi yarasaydı diye bütün memleket kapandı.
Pandemi. Küfür etme.
Ha, Çin'in bir tanesi yarasaydı diye bütün memleket kapandı. Buraya gelmeden önce çok acayip stres yaşadım. Work and Travel iptal oldu. Pandemi döneminde zaten evde psikolojim bozulmuş. Work and Travel'ın ayrıyetten bozulması iyice bitirdi beni. Ee, ama sonrasında baktım.
Parçalandık.
Kafayı takacak bir şey yok. İsteyince her şey oluyor. Ya Amerika'ya da ülke, hani istediğin herhangi bir ülkede başka bir şekilde çıkarsın. Mesele ne biliyor musun? Mesele kendine inancın var mı?
Aynen abi. Asıl mesele Türkiye'den çıkabilecek miyim? Psikolojik olan. Yani
Ya herkes gelir. Bak gelen çok kişi var buraya. Legal yolla, illegal yolla.
şimdi en yeni gelen arkadaşımız Berzan.
Daha kendisiyle belki iki haftadır tanışıyoruz. Bakın yani ailesi sürekli telefonda, ne yapıyorsun oğlum, nasıl gidiyor oğlum, şöyle mi böyle. Bak bunlar başınıza sürekli gelecek abi.
İlk zamanlar.
Ki ilk zamanlar bunlar size şey yapmıyor. Ya diyor ki tamam ben bir maceraya çıktım, eyvallah. Ama bu macera ilerledikçe, zaman geçtikçe özlemdi, aile sevgisiydi, cartı curttu falan hepsini aramaya başlıyorsun. Şimdi bizim bir buçuk iki sene olmaya başladı. Biraz daha hani böyle insan şey yapıyor, yetmez mi falan, ne zaman olacak, hani ne zaman gideceğiz artık oraya falan gibisinden.
Tamam.
Bunlara hazırlıklı olup çıkmanız, çıkıp gelmen lazım. Yani sizin hazırlıklı olacağınız şey uçağa binmek, vizeyi almak falan değil. Yoksa kafaya koydun mu her türlü gelirsin.
Onlar en kolay şeyler.
Gelen her yerden geliyor abi.
Kafaya koymak şu. Buraya gelebilirsin.
Yani
Mesele buraya geldiğinde yerinde saymaksa eğer sen böyle bak şunu kafandan çıkar. Sen Amerika'ya geleyim ya Amerika'ya geleyim, düzenli bir işim olsun. İşte e, araba alayım, e, ev ve kira vereyim.
yok abi, burada düzenli işin olmuyor.
Böyle bir hayat yaşamak istiyorsan burası sana göre bir yer değil.
Değil abi.
Burada öyle bir yer ki bura hani kurtlar sofrası falan böyle Türkiye'de hayat zor falan diyorduk ya. Asıl hayat burada gerçekten zor. En azından Türkiye'de düşecek bir düş, düşersen, bir şeye düşersen elbet elbet kaldıracak biri olur.
Ailem falan yanında abi. Ya
Ama burada öyle bir yolculuk var ki Türkiye'de böyle ilerliyorsun değil mi? Hani yavaş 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 yavaş. Belki hani bir ömrünü ev almaya harcıyorsun.
aynen.
Belki alamıyorsun bile.
Araba almaya lazım. Ev, ev, araba.
Burada istersen yirmi ev alabilirsin. üç dört sene içerisinde.
Bir de bu yola uçağa bindiğinden itibaren abi başaracağım diye çıkman lazım.
Ama
Başka yolu yok yani, hani ben gideyim memur olayım, şöyle alayım, polis alacağım bilmem ne falan, öyle bir şey yok.
e, gelme bunun için istiyorsan.
Onun için gelmene gerek yok zaten. Gel.
Avrupa'ya git.
Ben başaracağım diye çıkarsan o zaman eyvallah. Buranın yolu da başka bir yol. Bir tane yol var abi. Ya başaracaksın ya başaracaksın.
En çok zor olan da zaten aile özlemi ya.
Onu atlatıyorsun bir süre sonra.
Ya atlatmıyorsun.
Şöyle.
Gitgide katlanıyor Ahmet.
Alışıyorsun, alışıyorsun.
Alışıyorsun birazcık. Gitgide katlanıyor, gitgide böyle oluyor.
Bir duygusallaşıyor.
Her seferinde daha ağır vuruyor. Her seferinde daha ağır vuruyor ama o sana vurdukça sen de güçleniyorsun.
Aynen.
O sana vurdukça, onu atlattıkça sen de güçleniyorsun.
Çünkü burada neden olduğunun farkına varıyorsun, ne için yaptığının farkına varıyorsun.
Neden geldiğini unutmaman lazım.
Türkiye daha güzel bir devam etseydi, şey olsaydı, hani daha güzel bir ülke olsaydı. Ama işte bunu da böyle yapanlara teşekkür ediyorum biraz. Bizim gözümüzü açmışlar. O yüzden
Ben de öyleydim lan. Vallahi var ya, on, on üç, on üç sene tekvando yaptım. Orada ben antrenmanları seviyordum. İt gibi solumaya aşıktım. Yani acıyı çekmeye aşıktım yani. Her zaman öyle olsun istiyorum.
gittiğimiz işte yol yol değil de manzarasını seviyoruz.
Ben aslında bu yola aşığım. Hayat çünkü. Güzel abi.
Yaz oraya.
Manzarası güzel.
Hemen ver oraya hocam. Din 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 din.
Böyle mi yapmamız lazım?
Kestik.
Aramızda en erken, en yakın tarihte en yeni olan arkadaşımız Berzan demiştik.
Yeni.
Abi iki haftadır buradasın. Değil mi? Değilsin ya.
İki, iki aydır buradayım.
Ya biz iki haftadır tanışıyoruz.
<laughs> Biz iki haftadır.
İki aydır buradasın.
Aynen.
Peki ne zorluklar yaşıyorsun abi? Gelir gelmez yaşadığın ne zorluklar var? Yani bunları söyle ki senin ilk ağızdan duysunlar. Sen yaşıyorsun şu an. Hala adam zorlukları yaşayarak devam ediyor.
Ya şimdi şöyle bir şey var.
Evet, Türkiye'deyken ben yani dört senedir falan hani Amerika, Amerika, Amerika. Az önce Ahmet'in anlattığı gibi hani konsolosluk kapandı, vizeyi alamadık vesaire, ret aldık, sonra girdik, itiraz ettik falan. Çok uzun sürdü aslında gelmemiz. Ama hep böyle yılmadım, gideceğim dedim, gideceğim dedim. Yalan yok, orada o kadar inancım tam ve o kadar başaracağım kafası, az önce dedin ya hani sen başaracağım kafasıyla çıkacaksın. Öyle bir inançla çıktım ki yola, hani inandım başaracağıma.
Abi içinde o duygu yoksa sana zaten sana vize memuru vizeyi vermiyor abi.
Heh, aynen. Aynen. Sonra işte geldik buraya. Zaten ilk bir hafta cennete düşmüş gibisin böyle. Cennet, etraf yeş, yem, öyle bir de öyle güzel bir ayda geldim ki her yer yemyeşil böyle, hava ufaktan böyle ısınmaya başlıyor.
Aa, Amerika.
İnsanlar sıcakkanlı yaklaşıyor böyle, hani dil bilmediğimi çok belirttiğimde insanlar aşağılamıyor, yardımcı. Çok güzeldi her şey. Aileyi de hani böyle sanki ailemi de sanki haftaya görecekmişim gibi hissediyordum, tamam mı? Yani o özlem, o acı derdi yoktu. Amerika aslında Amerika'ya geldikten şöyle bir bence bir iki ay sonra falan başlıyor. Şu, benim yani şu zamanlarım gibi.
Alışman bir geçiyor.
Heh, aynen.
Nereye geldim şokunu yaşıyorsun ilk başta.
Sokunu atlatıyorsun.
Aynen. İlk şu şu ben şu an tatilim bitti.
Tatil turist modundan çıkıyorsun yani.
Yani sürtme, gezme vesaire eğlenme bitti artık. Şuna başlıyorum abi, ben neredeyim? Ben ne yapacağım? Hani dedin ya Ahmet az önce, çakıldıktan sonra çıkacaksın ve kademeleri şu an yapıyorsun. Ben şu an o aşamadayım yani ne yapacağım? Nerede kalacağım? Vesaire. Hangi eyalet, hangi bölge benim kalacağım? Yani benim istediğim şekilde. Çünkü burada gerçekten örnek veriyorum, insanlar Türkiye'de mesela New York, New York, New York diye biliyorlar ama New York downtown gerçekten uyuşturucu kokan, sokaklarının pis olan.
Aa, affedersin ama bok kokan bir yer.
Heh, yani insanlar burada yani downtown'da sokağın ortasına çok affedersiniz pisliğini yapıp bayağı hiçbir şey yokmuş gibi gidiyor.
Şöyle.
Bu yüzden aslında yani şey nasıl söyleyeyim, ben açıkçası sevmiyorum New York'u. O yüzden iyi araştırıp ne yapacağımızı bilmemiz gerekiyor. En önemlisi kendimizle bence kendimizi sorgulamamız gerekiyor. Anladın mı? Ben şu an kendim mesela acayip sorguluyorum. Acaba Berzan iki yıl sonra ne yapacaksın? Nerede olacaksın? Hangi işleri yapacaksın?
İşte onu çok kafaya takma. Akışına bırak.
Onu akışına bırakacak.
İşte sizlerin bana da desteği o mesela. Hepimiz birbirimizi tamamlıyoruz burada.
Kesinlikle.
Aynen.
Benim Türkiye'deyken de öyleydi, buradayken de öyleydi. Benim ailem kırmızı çizgim. Şu an sadece dayanamadığım bazen böyle hani anne, annemle konuşuyoruz bazen böyle yani Berzan diyor oğlum diyor. Türkiye'de de iyiydik. Yani anladın mı? Gel diyor, çık gel diyor.
Abi zaten iyiydik.
Heh. Ama anneme şunu aktarmaya çalışıyorum. Anne bak evet şu an ağlıyoruz, gözlerimiz dolu. Ben de yalan yok. Annemin, annemin gözü yaş akınca ben hüngür hüngür ağlıyorum yani.
Öyle abi öyle insan.
Anne diyorum dayan diyorum, hani bir iki sene sonra bak çok güzel olacak. Ben hani İnşallah daha güzel bir şekilde seni buraya alacağım. Beraber yaşayacağız.
Aynen öyle.
Babamı alacağım, gezeceğiz. Bugüne kadar siz bana baktınız, bu saatten sonra ben sizi yaşatacağım, ben sizi mutlu edeceğim deyince hani kadın böyle biraz rahatlıyor ama sabırlı olmak lazım abi, ne diyeyim yani.
Sacramento iyiydi. Burası buz gibiymiş. Mekan bu. Pier otuz dokuz.
Pier yirmi dokuz.
Klasik basic bir tişört alıp çıkacağım arkadaşım. Klasik basic bir tişört alıp defolup gidebiliriz. Ama ceketler de on numaramış Ahmetciğim. Mesela şu ne kadarmış abi? doksan lira diyor. Çok da pahalı değil ya.
Dur bakayım şuradan bir kendime bakayım. Olmamış.
Abi kam- kameraman lazım bize. Kurban olayım. Sence ne düşünüyorsun? Tişört mü gider? Polar mı gider? Kurban polar alacağım da elli beş lira şimdi ona <laughs> Ama ben bu parayı buna vereceğim mi gider sweatshirt alırım. Ne diyorsun? Bu mu? Bu mu? Bu da. Sen aç değil misin kardeşim? Ben acım. Açlık vurdu beni. Yemek yemeye gidelim. Ama çok soğuk kurban ya. Böyle de olmaz ki ya. Zaten montajı zaten already yapacak.
Kameralara oynama. Kameralara oynama.
Hadi gidelim abi.
Herkesin gelip turistik yerde tokatlanacağı bir bıçakçı vardır ya işte.
Abim,
Abim üstüne isim yazıyor. <laughs> Vallahi bir şey olmaz be abi. Tesbih hemen. Bizim şeyciler vardır ya. Eskişehir'de çok vardı bizim tesbih. Tesbih kaç para? üç lira. Üstüne is- isim yazıyor. İsim başına beş lira. Yok ya.
Bir, bizde de şeyde vardı. Eminönü'nde bir yeraltı çarşısı var. Herkes orada.
Tokatçılar değil mi hep böyle?
Kim kimi koparırsa.
Bizde şey vardı bir de cuma günleri askere gidiyoruz diye. Adam bir, bir ay boyunca her cuma askere gidiyorum diye para topluyor.
<laughs> Çok iyi.
Abim askere gidiyorum, yardım lazım, yol parası.
Gerçekten çok iyi. De o. Seni atlı karıncaya bindirelim mi?
Ee, San Francisco pek yakında anada. Ay pardon, kanalda.
Seni Allah cezanı vermesin.
Bu arada bir şey söyleyebilir miyim kameralara? Yarınım yok, geriye dönemem bu yoldan asla.
Sen şimdi telifi yemedin mi?
Ha vurduk. Ee şimdi sen nane yemedin mi?
Sen şimdi nane yemedin mi?
Ben yine de şimdi nane yemedim mi kardeş? Şunu çeksene lan. Bu nasıl de? Oley.
Of yalnız güzel esiyor ha.
Geldik, gördük ve gidiyoruz.
Satıyoruz.
<laughs> Satıyoruz. Coldwell Banker. <laughs>
Güzel. Şimdi şu gördüğünüz Alcatraz olur mu? Şu değil mi? Şu alt kat, Alcatraz. Ahmetcan bu konularda aslında sen daha
Alcatraz.
Şu hapishane.
anlatsana ya. Hapishane. Bir saniye.
Orası güzel. Ya donmaktan konuşamıyorum. <laughs> Çok soğuk.
Abi ben size kısaca hızlı, hızlıca tanıtayım.
Evet efendim, biraz biraz mevsimin azizliğine uğradık.
Bir dakika dur bir kendimi göreyim. Gelin hep beraber şöyle arkaya. Arkamız Alcatraz Adası, değil mi?
Evet abi.
Hemfikiriz bu konuda.
Orası Alcatraz.
Bu hapis, e, hapishane, meşhur hapishanenin olduğu adres orası değil mi?
Evet abi, orası hapishane.
E, bu ada, ada olduğu haliyle dört tarafları denizle kaplı zaten. Bu adayı şu an turistik amaçla e, ufak ufak tatlı e, yatlarla beraber gezi...
Gezi olarak kullanıyorlar.
<laughs> Abi çok soğuk, yürü gidelim.
Kanki. Orada hapishane bir ada var.
Aslında Adana... Normalde burası askeri bir binaymış öncelerden. Sonradan işte ee, bu şekilde ne bileyim hapishane olarak kullanım. Çok soğuk ya, konuşamıyorum.
Çok soğuk birader, ben anlatacağım ama yani.
Haydi abi video. Bilmiyorum.
Garip bilgiler bizde yok arkadaşım. Git Alcatraz tanıtıcısı değil. Biz gezmeye geldik, al gör. Şurası.
Ama şöyle bir atlayıp şurada bir tur atmak yok mu?
Ama şöyle bir atlayıp orada bir tur atlan, burnumdan sümükler cayır cayır akıyor kardeşim böyle, bu ne soğuk la. Yandık lan, ya donduk lan. Soğuk. Alcatraz'ın neyini anlatayım? Hapishane. Gidip
Var ya.
Aa, Ahmet, Ahmet yaşlandı ya.
gezmek lazım. Onun videosunu ayrı bir şekilde ayrı bir gün ayırıp gideceğiz oraya. O yüzden bugün sadece böyle işte kafelerde, restoranlarda, bilmem nelerde gezeceğiz. Bizi gez, gezdiğimiz yerlerde de size göstereceğiz. Bu kadar.
Nereye gidiyoruz diyecek
Aa, bunun büyüğü varmış. Hayır. Şuna bak. Bunun büyüğü var. Bak gördün mü? Kocaman.
Sen ne sanıyorsun sayıyorsun ya çocuk adam?
Maaş aldım, bunu koy koymuş.
Yiğit biz nerede yemek yedik?
Hayır abi, Pier Market diye bir lokantaya geldik. Şurada Golden Gate Köprüsü var. Hemen gösterebilirsin. Böyle bir manzarada yemek yedik. Fişi hemen göstereceğim. Bu parayı ödersin.
Bak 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 ya bak.
Aynı same. Şey, bir farklılık yok.
Bindim bindim. Kıvrım kıvrım Akarya. Sakarya. Ne yapıyorsun? Eee.
Kanki böyle kıvrıla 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 iniyorsun işte buradan. Kıvrıldı. Yalnız teyzem.
Lokma iyiydi.
Ne bu? Ee, sokağı gördün. Ee, ne oldu şimdi?
Bence aşağıdan görünüşü çok daha güzel. Aynen bak. Abi görüldüğü üzere bu kadar. Aslında bir şey de yok. Cacık gibi, yılan gibi yılan. Yılansı bir yoldan iniyorsun böyle. Şöyle. Şu tepeden kıvrıla kıvrıla. Yani drone olsaydı drone'la çok daha güzel çıkar. Yakında alacağız inşallah drone'u da. Yani şu anlık en baba videolar böyle yapabiliyoruz. İşte ne bileyim sunroof'tan çıkıyoruz. Ha böyle uzaklaştıkça kıvrımlı olduğu biraz daha belli mi oluyor? Ya güzel çıkmıyor ya. İşte buraya drone lazım ki şu sokağa çekebilesin. Ama sokak olarak çok güzel. Yani bunu nasıl yapmışlar böyle? Bak, arabalar şey şey iniyordu kıvrım kıvrım. Ha. Hocam boyanmış karılara gelmişsin. Papatya mı topluyorsun?
La, la, papatyalar aldım. Ee, boyanmış karlardan.
Boyanmış karılardan aldın. Boyanmış karılar buranın meşhur boyanmış evleri.
Gel gel, ben sana başka başka boyanmış karları götüreceğim.
Başka boyanmış karılar mı var?
Bu, bu adamı bu adamı bu adamı Türkiye'ye yollayın.
Ben sana doğal güzellikler göstereceğim.
Amerika'daki kızlar ve Amerika hükümeti için çok tehlikeli bir hal almaya başladı. Şuna bir tipe baksanıza. Benim niye ateist şükür namazı kılar.
Bir tipini gösterebilir miyiz abi? <laughs> Painted Ladies dedikleri de şu evler. Yani aslında bir şey yok ama manzarası güzel. Yani, yani bir kere adı boyanmış karılar. Çevrilmiş hali, translate. Ya Painted Ladies deyince havalı oluyordu. Türkçesini bilince niye havalı olmuyor? Bunlar havalı insanlar değil abi. Bıraktı şey yapmaya. Biz Türk'üz. Türkçe konuşacağım tabii. Boyanmış karılar kardeşim. Bu, ah, işte bu. Adam tamamen çevirisi bu. Bu neyse o. Yani hava mava yok. Hava civa yok. Güzel yapmışlar. Bak abi. Bak abi. Mis gibi. Bak şurada evler güzel. Bu evler işte meşhur. Ne bileyim doğası güzel bir kere. İnsanlar oturuyor. Bak abi ya. Amerika Amerika diyorsunuz. Amerika aslında böyle abartılacak, büyütülecek bir şey değil. İnsanlar böyle küçük şeylerle mutlu oluyor. Bak adam üç tane bir farklı renge boyamış. Burası satıyor. Bitti. Bak insanlar ne güzel, ablamlar köpek gezdiriyorlar. Bak insanlar fotoğraf çekiliyorlar. Ablamın saçı mor, diğerinin kahverengi. Biri zenci, biri beyaz, biri kardeş, biri abla, biri sevgili manita, öbürkü işte eksiniz aldatmış insan. Biri uyuşturucu içiyor, biri Kur'an okuyor, biri İncil'e dadanıyor, birisi şey yaptı, Adem'den gelmedik, maymuna, maymundan geldik şey yapıyor. Yani kardeşlik var. Yani yani burada aslında mesajlar hep öyle işte boyanmış karalar falan pişman değil abi.
İyi mi bu?
Abla bu arada sana şurada bir tane yeşil vosvos gördüm. Aa, senden de videolar bekliyoruz abla.
Abla kim?
Öz ablam kanki.
He.
Abla şurada bir tane de abla varmış. <laughs> Neyse.
Şu şekil gideceğim içeri.
Çıkıyor mu?
Selamun aleyküm, ben geri geldim diyeceğim.
Buradan Yiğit'in ablasına sesleniyorum. Bu adamı büyütürken çok zor şeyler yaşadınız mı?
Yo ablam bir tek zorlan, zorlandığı şey ne biliyor musun?
Ne?
Ben küçükken çorap giyemiyordum abi ayağıma. Ablam buradan izliyorsa, abla o çorapları bana giydirirken çektiğin çileler yüzünden, sana verdiğim bu sıkıntılar yüzünden çok özür diliyorum.
Gel buraya, gel buraya.
Tamam, videonun kapak resmi çıktı.
Hepsini aldı. Hepsini.
Videonun kapak resmi çıktı.
Hepsini çekti. Avrat sövüyorum abi.
<laughs> Küfür ediyoruz sürekli.
Ana avrat sövüyordu abi. Bir tur utandırdı. İki ablam gezmeye çıkmışlar. Biz burada üç tane Türk.
Ben hikayeyi göremedim.
Hepsi Türkmüş. Ahmet kaçalım. Şuradaki banka gidelim.
Bir de millet bahçesi çıktı.
Millet bahçesi doğru. Abi şehir merkezine adımımızı attık. Evet, next station.
<laughs> Az öncekiler gibi.
Daha demin bir tane Türk abi vardı da next station'ımız nere falan pişman diyordu.
Bunu çekeyim.
Şoförsüz araba, şoförsüz araba. Şurada şoförsüz araba.
Geçti.
on dört, on üç, on iki. Orada şoförsüz araba var. Yandım sevda.
Ocağında.
Ultra Aslan Köprüsü'ndeyiz. Pardon. Fatih Sultan Mehmet Köprüsü.
Mehmet Bey, üşüyor musunuz?
Üşüyor muyum?
Hava sıcak mı?
Üşümüyor.
Dur bekle, sana bu sefer saçlarım açık poz vereyim.
Bak millet.
Ne dersin?
Oo.
Jesus'ı gördün mü?
Hadi.
Jesus.
Jesus on the bridge.
Abi köprü yapmışsınız. Fotoğraf çekilirken çek çek çek. Yapışın. Aa!
Ya benim de kokuyor.
Şu saç şu, şu saç çevirmene üç tane kız düştü bak şu an.
Head and Shoulders.
Hadi oğlum bir tane çek de gidelim artık, dondum ya.
Nereden nereye? Nereden nereye? Nereden nereye?
Dance with the
Arkadaşım Ali abimizin doğum günü bugün. Kutlamaya geldik ya. Hi he.
Hi man, how's it going man?
Abim doğum günü kutlu olsun. Daha demin söyledim.
Kardeşim benim, sağ olasın.
Kameraya çıkma, kameran nerede falan. Al sana kamera.
Hemen geldi yanıma.
Bu ne ya? Bu ne ya? Aç kaldık aç. Ben bununla nasıl yiyeceğim? Ben daha fazla çekme yemek yerken. Yemek yerken çekme.
Ben bir şey demedim ki.
Yiğit'in saygıdeğer aboneleri. Benim kanalımı da izleyin. Yiğit şuraya bir yere benim kanalımı koyarsın artık. Zahmet olmazsa.
Her şey çok güzel, sizi de bekleriz. Kardeşler pide kebap lokanta çok güzel.
Klimalı salonumuz vardır.
Aile salonu üst katta.